Emeklilik T V'den hepinize merhaba sevgili Emeklilik T V takipçileri ve izleyenleri. Evet, Cumhurbaşkanı bir paket açıkladı biliyorsunuz, salgınla ilgili bir tedbir paketi ama bu paketin içerisinde emeklilikte yaşa takılanlar yoktu, dul ve yetimler yoktu, işsizler yoktu, hatta şimdi işsiz kalacak ve kalanlar yoktu. Bundan sonra yeni bir paket açıklanır mı? Ee, ne yapacağız, ne edeceğiz? Vatandaş olarak nasıl başımızın çaresine bakacağız? Ee, bunların çözümlerini aramaya Emeklilik T V'den devam edeceğiz. Şimdi e, bağlantımızda çok değerli bir konuğum var. E, sevgili Mete Gülşen bizimle birlikte Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Denetim Kurulu üyesi kendisi. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. İyi olmaya çalışıyoruz milletçe.
Hep birlikte iyi olmaya çalışıyoruz. Ama bu açıklanan paketle birlikte e, aslında çok da iyi değiliz. E, dolayısıyla bu paket içerisinde daha çok işverenlere yönelik e, bir takım destekler e, vardı. Hatta e, hiç şu anda alakası olmayan e, işte konaklama vergisi e, uygulamaya geçmeyecek denildi biliyorsunuz ki bir konaklama mümkün değil zaten, bir turizm söz konusu değil gibi böyle e, tuhaf e, <laughs> maddeler vardı. E Y T'liler, emeklilikte yaşa takılanlar yoktu. E, ne yapacağız, ne edeceğiz? Emeklilikte yaşa takılanların aslında yasasının tam çıkmasının zamanı diye düşünüyorum ben ama siz ne dersiniz?
Evet, öncelikle bizim e, derdimize e, ses olduğunuz için emeği geçen bütün Emeklilik T V e, ailesine teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, uzun bir süredir bu mücadelenin sesi oluyorsunuz. E, kitlelere duyurmak için e, bir aracı oluyorsunuz. E, ben bin dokuz yüz seksen yedi yılında e, stajyer olarak işe başlamış, çalışma hayatına başlamış. Kesintisiz iki bin yirmi yılına kadar e, çalışmaya çalışan bir Türk, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Çalışma hayatımın yaklaşık e, üç yıl kadar bir süresinde yurt dışında geçirdim. E, yani iyiyim dedim programın baş, başında ama e, adettendir. İyi olmamız için Sayın Cumhurbaşkanımızın e, açıkladığı paketin içinde yer almamak, hala e, dışlanmış olmak, e, bir nebze teselli için emeklilerimize e, asgari bin beş yüz T L'lik bir e, ücrete çıkmış olması sadece buruk bir sevinç ama e, şu anda hayat durma noktasına gelmiş. E, bu paketin içinde evimizin geçimini sağlayacak elektrik faturalarımız, su faturalarımız, hala havalar soğuk, doğalgaz, e, gıdamız, bunları nasıl e, alabileceğiz? Bu konuda hiçbir açıklama olmaması açıkçası hepimizi derinden üzdü. E, kelimeler kifayetsiz kalıyor. Gönül isterdi ki burada bir çözüm yaratılsın. Yani bir istihdama yönelik en azından çalışmayan arkadaşlarımız var. Ben de bunlardan bir tanesiyim. Ee,
Yani şu anda geçimi zaten hani bu salgın başlamadan öncesinde e, emeklilikte yaşa takılanlar zaten çok zor e, geç, geçinemiyorlardı ki. Hani e, bir gelirleri yok, e, birçoğunuz çalışamıyorsunuz yaştan dolayı.
Evet.
E, çalışabilenler de zaten hani yine böyle kıt kanaat çok zor bir şekilde geçinmeye çalışıyordunuz. E, şimdiden sonra artık alım gücü tamamen sıfırlanmış durumda ve bu, bu pakette gerçekten de e, en fazla yer alması gereken emeklilikte yaşa takılanlardı, dul ve yetimlerdi, işsiz vatandaşlardı.
Evet, kesinlikle.
Ancak onlarla ilgili e, sosyal devlet olması gerekip üzerine düşeni yapmadı devlet bu anlamda. Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği e, şimdi tam bu noktada aslında sesini çıkarmalı biraz, sesini yükseltmeli diye düşünüyorum. Bu konuda da çok fazla eleştiri alıyorum aslında. Ama çok yazık günah bu insanlara. Yani şu anda bir sağlık hizmeti alabiliyor musunuz Mete Bey?
Evet. Maalesef herhangi bir <clears throat> sosyal güvencem yok maalesef.
Yazık günah ya. Yani gerçekten yazık günah.
Evet.
Bu insanlar bu ülkenin vatandaşı, vatandaşısınız. Yıllarca emek vermişsiniz. Yıllarca S G K'ya prim ödemişsiniz. Ee, yıllarca bu ülke için çalışmışsınız, çaba sarf etmişsiniz. Hiçbir emeklilikte yaşa takılan, hiçbir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı böyle bir durumda olmayı hak etmiyor. Beş kuruşsuz e, sokakta kirasını ödeyemeyecek bir durumda kalmayı hak etmiyor. Hak etmiyorsunuz. Hiçbirimiz hak etmiyoruz bunu. E, gerçekten ben çok üzgünüm. Çünkü öyle mesajlar alıyoruz ki biz e, emeklilikte yaşa takılanlardan e, şu anda evime bir tane ekmek alamıyorum, bir ekmek alamıyorum çocuğuma diye e, mesajlar geliyor bize. E, kusura bakmayın, gerçekten çok üzgünüm ve kaç gündür çok sinirlerim bozuk benim bu konuda. E, yani bir şeyler yapılmalı, bir şeyler yapmak zorundayız.
Hepimizin.
Hep birlikte e, bu insanlara e, bu desteği çıkarmak için, emeklilikte yaşa takılanların bu yasasının çıkması için hep birlikte bir şeyler yapmalıyız. Siz de dernek olarak güçlü bir derneksiniz aslında. Ee, en çok görev size düşüyor bu konuda. Yani şu anda mesela şöyle bir yaklaşım bana çok doğru gelmiyor. Ya ülkemiz çok zor durumda. Zaten işte sıkıntı içerisindeyiz. İşte devletimiz e, çok sıkıntı ve zorluk çekiyor. Ya devletimiz zorluk ve sıkıntı e, çekiyor ama vatandaş devletten daha güçlü değil. Dolayısıyla e, devletin vatandaşına hizmet etmesi gereken bir dönemde şu anda sesimizi çıkarmayalım, biz susalım da işte ülkemiz sıkıntıda demeyi çok doğru bulmuyorum açıkçası. Çünkü şu anda emeklilikte yaşa takılanların sorunlarının çözülmesinin tam da e, şu an zamanı diye düşünüyorum.
Evet, biz de tam da o zaman diyoruz. Ee, Facebook'ta yedi yüz elli bin kişilik bir büyük bir grubumuz var. Burada e, her partiye gönül vermiş arkadaşlarımız büyük bir olgunlukla yöneticilik yapıp e, sosyal güvenceyi ilgilendiren bütün konularda. Şimdi insanlar sokakta görüyor, halimizi biliyor. E, girdiğimiz esnaf da aynı durumda. E, ben ailemde, eşim de ben de e, emeklilikte yaşa takılmış iki bireyiz. Evimizin geçimini sağlayabilmemiz için e, iki çocuk okutuyorum. Biri üniversitede, e, diğeri de orta öğretimde okuyor. Yani harçlık veremeyecek durumlara geldik.
Yani.
E, iki hafta önce e, bunu zorlanır, zorlanıyorum söylerken ama elektrik faturamı ödeyemedim.
Çok iyi anlıyorum sizi ya.
Evet.
Gerçekten çok iyi anlıyorum. Ee, yani
Yani bu faturalarla ilgili insanların kredi kartı borçlarıyla ilgili kiracı olan arkadaşlarımız var. Ben kendi evimde oturuyorum ama e, bunların ötelenmesi ya da durdurulması ile ilgili e, hiçbir çalışmanın olmaması e, öl diyor devlet sanki bize. Adeta öl diyor.
ya size
Yani bununla ilgili hiçbir girişimin olmaması gerçekten çok derin yer alıyor. E, biraz evvel de dediğim gibi sokakta yürürken, e, bugün ben bir cenazeye katıldım bir yakınımızın.
başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim, dostlar sağ olsun. Birçok insan bu durumda umutsuz, umutsuzca bakıyor. E, hiçbir e, umut ışığı diyebileceğimiz bir açıklama bu paketin içinde yer almamış olması tam da zamanı dediğimiz bir noktada bu kadar dışlanmayı e, açıkçası insanların aidiyet, ulus, millet olma özelliğinden gittikçe uzaklaştırıyor. Son noktada kaldık. Ben denetim kurulu üyeliği yaptığım zaman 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 e, telefonlar geliyor. İntihar telefonları geliyor. İntihar aşamasına gelmiş arkadaşlarımız var. Yani bu çok acı veren bir durum. E, sonuçta biz de bir insan evladıyız. Bu konuda e, mutlaka devlet büyüklerimizin, özellikle Cumhurbaşkanımızın bizi bizden dinlemesi konusunda e, ricalarımızı defalarca e, sizler aracılığıyla da bir kez daha duyurmuş olalım. E, Sayın Cumhurbaşkanımız bizi bizden dinlerse bize hak verecektir. E, bu konuda çok fazla da bir şey söylemek gelmiyor içimden. O gücü bulamıyorum kendimde.
Çok iyi anlıyorum.
Siz, siz sesimiz olun.
Ama e, ama Mete Bey, e, umutsuzluğa kapılmıyoruz. Umutsuzluğa kapılmayacağız.
Evet.
E, gerçekten her zaman bir e, çıkış yolu vardır. Ben emeklilikte yaşa takılanların yasasının mutlaka çıkacağına inanıyorum. Gerçekten buna yürekten inanıyorum. Bu yasa çıkacak kardeşim. Başka yolu yok. Yani bu insanları hiçbir şekilde e, sokakta aç bir ilaç, işte kirasını ödeyemez, elektrik faturasını ödeyemez, çocuğuna bir tane ekmeği alamayacak duruma getiremez e, olmaya kimsenin hakkı yok böyle bir şey yapmaya zaten. E, ben bu yasanın çıkacağına inanıyorum, düşünüyorum ama e, bir an önce çok acil şu anda çıkması gerektiği için, mutlaka şu anda çıkması gerektiği için e, bu yayınları yapıp sesi, sesimizi duyurmaya, sesinizi duyurmaya çalışıyoruz.
Evet.
Çünkü o kadar farkındayız ki mağduriyetin, zor durumun.
Eksik olmayın.
En azından e, hiç olmazsa hiçbir şey yapamıyorsanız dediğiniz gibi faturalar ertelensin, elektrik, su, doğalgaz faturası alınmasın sizlerden. Hiç, bir kere zaten öncelikle sağlık hizmeti bedava, ücretsiz olmak zorunda. Borçlanmadan, sizleri borçlandırmadan şu anda sağlık hizmetini ücretsiz olarak almalısınız. E, mutlaka yeni paketler açıklanacak. Bu e, tek paketle kalmayacaktır.
Önümüzdeki dönemde yeni tedbirler, yeni destekler muhakkak ki çıkacak ve bu destek paketlerinin içinde emeklilikte yaşa takılanların olması için biz elimizden gelen çabayı göstereceğiz, sarf edeceğiz. Sizin mağduriyetinizi buradan yansıtmaya devam edeceğiz. Şimdi dernek olarak siz Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak E Y T'liler bunu da net bir şekilde duymak istiyorlar. Sizin ne gibi çalışmalarınız olacak bu süreçte?
Bu süreçte e, tabii e, evden çıkma anonsuna uyuyoruz. E, taşıyıcı rolde, e, o riskli yaş grubuna da yaklaşıyoruz gittikçe.
Evet.
E, bizim toplantılarımızı e, erteledik. Devletimizin aldığı kararlara uyarak. Herhangi bir şekilde toplanamıyoruz ama her akşam e, tak çalışmalarımız Twitter'da devam ediyor. E, elli yaşından sonra Twitter kullanmayı öğrendik. Orada taklarımızla e, bugün tekrar emekçi pakette niye yok şeklinde devam edeceğiz tak çalışmamıza. E, sesi olacağız. Emeklilikte yaşa takılanların e, sesi olmaya devam edeceğiz. Büyük bir kararlılıkla. E, evet, sonuçta biz de sesimiz titriyor, gözlerimiz doluyor. E, biz de bu, okul, bu ülkenin evlatlarıyız. Bu kadar e, uzun çalışma zamanına rağmen, karşılığını alamamanın umutsuzluğuna rağmen e, bütün herkesin sesi olmaya, kimsesizlerin e, kimi olmak için mücadele ediyoruz. E, Gönül Boran Özüpak hanımefendi bizim genel başkanımız bu konudaki her zaman e, vakur duruşu, olumlu yaklaşımları, e, bazen bizim e, emeklilikte yaşa takılanların derneği aktiviteleri konusunda bazı böyle e, heyecanlı arkadaşlarımız olabiliyor. E, şunu yapmalıyız şeklinde ama biz her şeyi demokratik yol üzerinden çözmeye e, ant içmiş insanlarız.
Elbette.
Gönüllülük esasıyla e, çalışmalarımıza devam ediyoruz. E, daha önce Maltepe'de bir milyon sekiz yüz altmış bin e, mağdur insanın katıldığı, yine Tandoğan'da, e, Ankara'da, Yenikapı'da e, birçok etkinliğimiz oldu. Ama böyle bir dönemde tabii e, Allah korusun sokağa çıkma yasağı uygulanmasından söz ediliyor ama bizim sokakla bir şeyimiz yok. Bu konuda e, bizim yanımızda olanın yanında olacağız diye her fırsatta dile getiriyoruz. E, Cumhurbaşkanımızın da mutlaka bu paketlerin açıklanmasında bize de yer vereceğini, e, bizim de gönlümüzü artık almanın zamanının gelip geçtiğini bir kez daha sizler aracılığıyla duyurmak istiyorum. Tüm Türkiye'deki e, kaderdaşlarıma.
Peki, çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Sağ,
Çok dikkat edin lütfen.
sağ olun. Siz de sağlıklı günler diliyorum herkese.
Size de sağlıklı günler. Çok teşekkürler.
İyi günler.
Evet, Emeklilik T V takipçileri ve izleyenleri, Emeklilik T V'yi takip etmeye devam edin.